Herkese merhaba. Hamam böceği problemi olan arkadaşlarıma önerebileceğim bir ürün hamam böceği jelleri. Özellikle arkadaşlar internetten sipariş verebileceğiniz gibi bu türdeki biyosidal ürünleri satan marketlerden de tedarik edebilirsiniz. Genellikle jel ürünler gördüğünüz şekilde bir enjektör içerisinde küçük ambalajlarda olduğu gibi daha büyük ambalajlarda olabiliyor. 5 gramlık, 10 gramlık ve 30-35 gramlığa kadar rahatlıkla görebileceğiniz numuneleri vardır. Sizin eviniz için 5 ile 10 gramlık bir numune yeterli olabilir. Eğer popülasyon çok yoğun değilse bu ürünü marketten aldıktan sonra evinize geliyorsunuz ve nerelere uygulayacağınızı göstereceğim. Bu ürünü buzdolabınızın hemen ön tarafında, alt kısmında küçük bir kağıt parçası üzerine koyup bir damla şeklinde, kibrit çöpünün daha büyük bir damla şeklinde dipte kalacak şekilde birkaç noktaya bırakabilirsiniz, gizli noktalara. Hamam böceklerinin yoğun olduğu odanın kapılarının kenarındaki menteşe aralıklarına bırakabilirsiniz damla şeklinde. Eğer kablo kanalları varsa bu kablo kanallarının açığa kalan küçük noktalarına bir damla bırakabilirsiniz. Buzdolabınızın motor kısmını çok sevdiği için hamam böcekleri özellikle motor kısmına yakın noktalarda şöyle gördüğünüz gibi küçük damlalar şeklinde bırakabilirsiniz hamam böceği popülasyonunun yoğun olduğu bölgelerde. Lavabo giderinin hemen kenar kısmına bırakabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki açıklıklardan hamam böcekleri çıkıp beslenebilirler. Mutfaktaki çekmecelerinizin içerisine bırakabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi yine bir kağıt parçası içerisinde üstünde bırakılmış jel damlasını görüyorsunuz ve ölmüş hamam böceklerini görüyorsunuz. Arkadaşlar kağıt parçası üzerine bırakmamın sebebi tüketilip tüketilmediğini rahat takip edebilmeniz. Eğer burada tüketim olmuyorsa başka noktaya bu jeli çekebilirsiniz. Aynı zamanda başka bir yere bulaşma olasılığını ortadan kaldırıyorsunuz. Ama direkt olarak da uygulayabilirsiniz. Eğer hamam böcekleri varsa ve bunları yiyorlarsa sorun yoktur. Eğer yemleri düzenli takip ederseniz, yemler tükendiyse yenisiyle değiştirmeniz gerekiyor. Kapıların menteşeleri yanı sıra özellikle duvarla dip kısımda çakıştığı noktalarda boşluklar olabilir. Yine bu noktalara da bir damla hamam böceği jeli bırakmanız hamam böceklerinin beslenip ölmelerine sebep olabilir. Piyasada hamam böceği jelleri farklı etken maddelerle farklı ambalajlarda bulunabiliyorlar arkadaşlar. Çevre ve insan sağlığının korunması açısından sizlere, çocuklarınıza, evcil hayvanlarınıza bir zarar gelmemesi açısından hamam böceği jelleri oldukça başarılı ürünlerdir.
Jel kibrit çöpü başı damla kadar bir yere bırakıldığında hamam böcekleri bunu yerler ve sonrasında hamam böcekleri gittiği yerde ölürler. Hamam böceklerinde kanibalizm yani yamyamlık davranışı vardır. Bir birey öldüğünde diğer bireyler onunla beslenerek bir damla jelin etkisinin binlerce bireyin ölümüne sebep olabileceğini görebilirsiniz. Hamam böceklerinden korunmanın, kurtulmanın en kolay yollarından biri hamam böceği jelleridir. Böyle bir sorunla karşılaşmamak için hamam böceği jelleri sizin için çözüm olabilir.